İyi geceler. İlk defa kendi kanalımda bir dizi tanıtımı yapacağım. Türkçe bir dizi. Daha önce film tanıtımı yaptım ama dizi tanıtımı yapmadım. Türk dizisi, daha doğrusu Türkçe bir dizi. Niye Türkçe olduğundan başladım işe? Çünkü hemen hemen bütün filmleri ve dizileri Türkçe olmayanlar hariç orijinal dil ve altyazıyla oynayan Amazon Prime platformunda gösterime girdi bu. Dizinin adı Düğüm. Başrolü Bergüzar Korel. Tabii heybetli bir kadın, karizmatik bir kadın. Yani rolüne ilk başta böyle bir şey gibi geldi bana. Yakışmış gibi geldi. Sonra ilk birkaç bölüm böyle bir oturmakta zorluk çekti rolüne. Şimdi konuya geçelim. Ama sonradan kadın oyunculuğunu göstermeye başladı 4. bölümden sonra. Daha 5. bölümde seyretmedim ayrıca, onu da söyleyeyim. Çünkü ilk 3 bölümü blok verdi Prime Video. Ondan sonra tek tek haftalık dizi gibi veriyor. Bizim normal yerli diziler gibi değil, onların formatında, yani 45-50 dakika aralığında konuyu tamamlıyorlar. Dizi ilginç. Şöyle ki bir medya mahkemesi konusu. Yani o ve o medya mahkemelerinin de tabii hakimi, savcısı, avukatı, polisi, sorgulama memuru, her şeyi o programın hostu, yani sunucusu. Aynı zamanda anchor'ı, artık ne diyorlarsa onlara, onları pek seyretmiyorum ben. Çünkü birkaç kere emlakçı bir arkadaşım vardı. Onun dükkanında denk gelmiştim. Böyle milletin bütün iç çamaşırlarını, işte gizli sırlarını, her şeylerini ortaya döken programlar bunlar. Bu arada cinayet soruşturmalarına da ışık tutuyorlarmış. Ama araya ensest vakaları karışıyor. İğrenç evlilik dışı ilişkiler karışıyor. Swinger'lar bile olmuş yani, o duyduğum kadarıyla. Bana denk gelen öyle tuhaf bir şeydi. Ne derler? İlişkiler yumağı, fırıncıya kaçmış, bilmem ne olmuş falan kadınlar. Salonu alkışlıyor. Böyle tuhaf tuhaf şeyler. Şimdi bunu niye anlatıyorum? Böyle şeyler oluyor. Bu dizi böyle bir anchor kadının, yani tek başına hakim, savcı, avukat, sorgulama memuru, polis, her şey olan bir kadının şeyiyle başlıyor, tiradıyla. Dizinin giriş sahnesini anlatacağım. Ondan sonra dizi hakkında yani spoiler vermemek için fazla yorum yapmayacağım ama giriş sahnesi bence etkileyici. Kadın Bir cinayet olayını çözmek için programına gönderilen bir motokuryeyi sorgulamaya başlıyor. Ama motokurye böyle biraz gariban duruyor falan. Ondan sonra aslında kadın o motokuryenin cinayeti işlemediğini düşünüyor. Bu konuda da ispatlama yeteneği ve yetisi olan bir insan. Çok ilginç bir şekilde yani kadında öyle bir doğal yetenek varmış gibi. İşte Bergüzar Korel oynuyor şeyi. Bu medya yargıcı, medya savcısı, medya hakimi ya da medya avukatı, her şeyi olan. Medyanın mahkemeyi, şeyi, infazı, her şeyi medya yapıyor. Böyle programlar var yani. Sadece Türkiye'de değil, Amerika'da da var. Medya mahkemesi diyorlar bunlara. Maalesef çocuğu sıkıştırıyor ve sen diyor kuryelik mi yaptın? İşte evet. O zaman sen mi bindin o motora diyor. Evet diyor, ben bindim, ben şey yaptım falan. Stüdyoya motor getiriyorlar. Çocuk motora biniyor ve motoru düşürüyor. Sen diyor motoru kullanmıyordun falan. Çocuk birden boşalıyor. Ya tamam diyor, bilmem kimin babası bana para verdi diyor, asıl katilin. Ben diyor suçu üstüme aldım falan. Kadın zafer edasıyla şey yapıyor böyle. O sırada arka planda bu medya, mahkeme yayın odası var herhalde. Oraya telefon geliyor işte tehditvari. Ve kadın da o tehdidi kulağına söylüyorlar işte herhalde. O mafya babası, aynı zamanda gerçek katilin babası olan tipten. O da çıkıyor televizyona, diyor ki ben diyor asla diyor korkmam böyle tiplerden diyor. Hiç diyor beni bağlamaz diyor. Yani ben diyor kendi çocuğum olsa diyor üstüne giderim diyor. Suçluysa suçludur, cezasını bulur diyor. Tabii işte bak mafya babası bir şey yapamıyor ama evrensel adalet mekanizması yani karma çalışıyor. Çocuğu o sırada bir cinayete karışıyor. İşte sonra Bergüzar Korel'in oyunculuğu işte o girift ilişkiler yumağı başladıktan sonra, yani 3. bölümden sonra ortaya çıkmaya başlıyor. Bergüzar Korel o muhteşem karizmatik kadın, boylu poslu, bir de anne bu kadın aynı zamanda. Ve tek evladı var. Ve çocuğunun bu olaya karıştığını bir türlü öğreniyor. Öğrendiği an çıldırıyor. Nasıl yaparsın? Sen böyle bir insan değilsin falan. Çocuğunu sorgulamaya, korumaya alıyor. Çocuğu da ne yaptığını bilmiyor yani.
Ne olduğu belirsiz bir cinayet. Ondan sonra ama kadın çocuğunun masum olduğuna inanıyor. Çocuk kendi masumiyetine inanmıyor. Kadın çocuğunun masumiyetine inanıyor. Çünkü bir anne aynı zamanda. Ve çocuğunu yayına çıkarmamaya çalışıyor. Onu korumaya alıyor. Polis soruşturmasından kaçırmaya çalışıyor ama öldürülen kız, yani erkek şiddetine kurban giderek öldürülen kız çocuğun okul arkadaşı. Yani o er ya da geç ortaya çıkacak. Çıkıyor da zaten. Ondan sonra konu daha da karmaşıklaşıyor. Bergüzar Korel'in oyunculuğu işte orada başlıyor. Annelik içgüdüsünün nasıl bir şey olduğunu anlatıyor. İyi anlatıyor o kadın. Yani ne olursa olsun benim çocuğum yapmaz, benim çocuğum temizdir, benim çocuğum katil olamaz psikozuna giriyor kadın. Ve onu iyi şey yapıyor, yansıtıyor seyirciye. Bence başarılı bir dizi ama tabii burada eleştirileri de okudum. Bu kadar anlatacağım. Film, dizi yani 4. bölümüne kadar geldi. Ben çok kısa bir özet yaptım. Spoiler vermemeye çalıştım ama giriş introyu anlattım sadece. Onu da zaten ilk bölümde itibaren fark ediyorsunuz yani o sahneleri. Ama 4. bölümde daha da güçleniyor oyunu Bergüzar Korel'in. Biraz hamlamış herhalde. Uzun süre uzak kaldı şeyden. O 4. bölümden sonra ısınıyor. <laughs> Ama şeye baktım, Ekşi Sözlüğe. Ekşi yazarları diziyi gömmüşler biraz. Yani beğenmemişler işte, oyunculuklar zayıftı. Yok işte Netflix dizisi var Kuş Uçuşu diye. Ben onu da seyretmiştim. Bundan 3-4 sene önce sanırım gösterime girmişti Netflix'te. Orada bir medya maymununun, yani gene medya mahkemesi tarzı bir programın sunucusu, işte orada yükselmeye çalışan yardımcısı falan, onun üzerinden dönen bir şey ama onda annelik, oğulluk falan böyle şeyler yoktu. Bu ikisinin, ya bu aslında farklı bir dizi. Benzer benzer ortamlarda geçiyor ama benzer diziler değil. Çünkü burada sadece bu medya mahkemelerinin nasıl adaletsiz olduğu, nasıl insanları yönlendirdiği falan anlatılmıyor. Aynı zamanda bir annenin annelik içgüdüsü anlatılıyor. O muhteşem kadın, o herkese tepeden bakan, insanları kendi kendine yargılayan, hükmünü veren, infazını bile neredeyse yapan, bir polisle içli dışlı yani samimi olan, eşiyle arası mesafeli olan, ayrılma aşamasına gelmiş bir kadının kendi çocuğunu düştüğü durum karşısındaki acziyetini anlatıyor. Yani içgüdüleri ön plana çıkıyor işte. Bütün orada da işte o şey akıyor, karizma aşağıya doğru akıyor. Bu çok bence üzerinde durulması gereken bir dizi. Çünkü Öğrenci psikolojisi, anne psikolojisi, okulda baba psikolojisi, yani bu Türk çekirdek ailesinin hemen hemen hepsinde olan sorunlar. Tabii sorunlar böyle büyük cinayet durumunda değil. Okulda mesela çocuğunuz 6-7 yaşında erkek çocuğu bir kız çocuğuna vurabiliyor. Erkekler biraz şiddetsever oluyor maalesef. Bu çocukluktan gelen bir şey. Ama bunun gene temelinde annelerin çocukları yetiştirme tarzı var. Aslanım, kaplanım, sen şöylesin, sen böylesin. Ve kız annelerinin sürekli şikayet ederek okula gitmesi falan. Tabii ben bunları mesela pek önemsemesem de geçmişte tabii çocuğun anaokulu falan dönemlerinde anaokulu öğretmenleri çok böyle sert tavırlıydı. Hep erkek çocuklar suçlu olurdu. Tabii suçlu çünkü itiyor kızı veya şey yapıyor. Kızlar narin. Kız çocuk anneleriyle anne çocuk pardon erkek çocuk anneleri birbiriyle çatışma haline girerdi. Ben bu filmde bunu da hissettim. Yani onu tabii çok daha değişik bir platforma getirmişler. Ülke çapına bir yayını olan bir kanal. Bilmem işte muazzam bir şeyi var, gücü var kadının. Medya mahkemesi kurmak öyle kolay bir iş değil. Hele o programı tutturmak. Ama işte o da neticede bir anne. Onu çok iyi anlatmışlar bence. Ekşi yazarları biraz diziye haksızlık yapmış. Yani bence gömülecek bir dizi değil. Ben yani bana sorsanız ben İnci Taneleri'ni de seyrettim. İnci Taneleri mi? Bu dizimi? Bu diziyi tercih ediyorum şimdilik. Çünkü o da çok farklı bir hikaye ama çok uzun o. <laughs> Yani çok uzun. 2 saat 10 dakika falan. Yani onu normal televizyon yayında seyredemiyorum zaten. Oturup YouTube'dan seyrediyorum. Yayına verdikten sonra reklamsız halini. O bile bazen uzuyor yani. Araya dans sahneleri falan koymuşlar. O da öyle bir dizi yani. Ama bu biraz farklı. Gene Türk ezgisi var dizide. Yani Türk esintisi var. O helikopter annelik, yani aşırı üstüne düşkün, çocukların üstüne düşkün annelik şeyini çok iyi yapıyor, oynuyor Bergüzar Korel. Belki de annelik içgüdülerini henüz kaybetmediği içindir. Çünkü o da yaklaşık 10-12 senelik bir anne. Herhalde çocuğu 10-12 yaşında olması lazım hatırladığım kadarıyla. Belki biraz daha büyük olabilir. Onun tazeliğini koruyor yani. Oralarda iyi oyunculuğu ön plana çıkıyor. Ama genel anlamıyla ben diziyi beğendim. Tabii o platform pek seyredilen bir platform mu değil mi bilmiyorum. Bende var işte, Netflix'te var, o da var. Böyle her diziyi de yorumlayacak değilim. Bu dizi beğendim yani, gerçekten beğendim. Belli bir oyunculuk kalitesi var. Belli bir emek harcanmış ve senaryo kurgusal olarak iyi oturtulmuş. Şimdilik tabii bunu söyleyeyim. İlk 4 bölüm itibariyle izlenmesini tavsiye ederim. Bu dizi hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Daha fazla bir şey gelmiyor aklıma. Yani bu kadar beğendim filmi, <laughs> diziyi yani. Bundan sonra da izleyeceğim sonuna kadar.